Yeni bombacı hayırlı uğurlu olsun diyoruz o zaman. Herkese selam arkadaşlar, ben Yüzsüz Oyuncu. Bugün sizlere bedavaya bombacı nasıl alabiliriz onu anlatacağım arkadaşlar. Bugün bedava Japon bombacı alacağız. Öncelikle yapmamız gerekenleri hemen başlıyorum arkadaşlar. Şimdi öncelikle arkadaşlar yeni bir hesap oluşturacağız ve hesabımızı oluşturduğumuzda bize bir tane dil bir tane de bölge soruyor. Dili Türkçe yapabilirsiniz, ondan bir şey olmuyor, fakat bölgeyi Japonya yapmanız lazım. Bölgeyi Japonya yaptıktan sonra ne yapıyoruz? Hemen onu da anlatayım size. Böyle maç bölümüne giriyoruz gençler. Ondan sonra buradan etkinlik YZ'ye karşı bölümüne girdiğimizde böyle farklı bir tane etkinlik göreceğiz. Bu etkinlikte bize iki tane maç sunuyor arkadaşlar. Bu iki tane maçımızı tamamladığımızda seçmeli sözleşme verecek bize. Ondan sonrasında arkadaşlar ben bunları oynadım. Hemen buradan bakın sözleşmelerime giriyorum. Özel oyuncu listesine giriyorum ve gördüğünüz gibi seçmeli sözleşmemiz var. Buradan tıklayıp buna yeni bombacı kartımızı hayırlı uğurlu olsun diyeceğiz arkadaşlar. Şöyle Nagai oyuncumuzun adı, şu kırmızı olan. Hemen tıklayıp anlaşa tıkladığımız anda kartımız oyuna geldi arkadaşlar. Başta gördüğünüz gibi çok iyi bir bombacı. Kesinlikle yani hoşuma gitti. Sizi de hemen bilgilendirmek istedim bu konu üstünde. Şu anda bastım arkadaşlar, gördüğünüz gibi. Video böyleydi. Çok kısa bir video yaptım. Fakat işinize yaradıysa ne mutlu bana. Yeni videoya kadar görüşmek üzere. Dikkat edin. Hoşça kalın. Bay bay.